Dostlar, herkese selam. Bugün Connect'le beraberiz. Bu dedemin Connect'i. Bugün bir soba taşıyacağız. Bizim Corolla'ya sığmayacağı için hazır dedem de bizdeydi. Dedim şunu bir yarım saatliğine alayım. Sobayı getireyim dedim. Bunun arkasına muhtemelen koltukları yatırmadan sığar diye düşünüyorum. Önce gidip Berk'i alacağım. Daha sonra da sobada teyzemlerden de gidip sobayı alacağım. Bu saatte de bu neyin trafiği? Bu yolda bilmiyorum. Şurada bir akü ışığı yanıyor, lambası yanıyor ama bu yaklaşık dedem de 2-3 aydır yanıyor. Kendisi de yaptırmıyor. Araç düzgün bir şekilde çalışıyor aslında yani. Sabahları da tek seferde çalışıyor da. Herhangi bir elektrik kesme vesaire de yok. Dedemde bir sorun yok diye bunu yaptırmıyor. Ne kadar ben yaptır diye başının etini yesem de ısrarla bunu yaptırmıyor. Muhtemelen bir gün yolda kaldığı zaman yaptıracak ama ne zaman? Büyük ihtimal akü bitmiş olsa zaten bu kadar işlevsel olmazdı. Ama akü de işini yapıyor gözüküyor şu anda. Hiç ölçtürdüğümü bilmiyorum gerçi ama Connect'i seviyorum ya. Sadece yakıtı biraz üzüyor. Ama o da bir ticari için normal bence. Bakalım bir ne yakıyor. Ortalaması şu anda 7 litre imiş dedemin. 100 kilometre ortalaması. Ortalaması da 21 kilometre. Yani zaten dedem çok agresif kullanan birisi değil aslında ama şehir içerisinde de 7 litre şimdi düşününce çok da fena değilmiş be. Yani zaten bu araba uzun yolda ben bunu kullandım. Bir buradan Adana'dan Niğde'ye kadar falan bir yaklaşık 200 kilometre civarında falan kullandım ben bunu birçok kez. Dedem bunu ağzına kadar dolduruyor. Yani alabileceği maksimum kapasiteye kadar zorluyor bu arabayı. Yani tavan, arka koltuklar her yer ama her yer doluyor bu arabada. 3 kişi dönüyoruz genelde biz bu arabayla köyde.
Hani tekir yokuşu, pozantı yokuşu vesaire, inişler çıkışlar, virajlı köy yolları falan derken o zamanlarda bile ortalama 90 km hızla 110, 110, 110'u bile hatta görmüyorum ya ben, 190 arasında 6,5 falan yakıyor bu araba uzun yolda. Çünkü araba inanılmaz dolu ve çok fazla yokuş çıkıyor. Ama inanın gram bana mısınız demiyorum yani. Öyle böyle bir çekiş gücü yok bunun. Zaten ticarilerde bildiğiniz gibi ne kadar yük koysanız da amortisörler aşağıya doğru çökme yapmadığı için kilitliyor diye biliyorum ben şeyi, amortisörler yük bindikçe. O yüzden kapanmıyor arası. Dedem bunu zaten köyde bağ bahçe olarak kullanıyor. Direktmen her yere dalıyor. Zaten içi oldukça pis, bilmiyorum ön tarafta çok bir şeyler gözüküyor mu ama şu orta konsol vesaire inanılmaz leş gibi şu anda. Tam böyle aslında detailing asmir videosu çekilecek kıvamda bir araç bu. Ama koltukları vesaire zaten kılıflı kullanıyor sürekli kendisi. Bununla gelirken biz köyden en son bir iki ay önce falan köyden getirdim ben onları, bir ay önce falan. Bir hararet yaptı. Dedem bunun ufak bir yere vurmuş. Galiba ya intercooler hortumlarında bir sıkıntı oldu ya başka bir yerinde. Yani bir kaçağı vardı. Su eksiltiyordu. Bir de fan açmıyordu araba. Tekir yokuşunda bir kez hararet yaptı. Direktmen durdurup soğumasını falan bekledim bir yarım saat ama şimdilik bir sıkıntısı gözükmüyor bunun. Bu XL olarak geçen modeli. Yanlış bilmiyorsam bu araba 2011 ya da 2012. Şurada da GLX yazanı var. GLX arasında ne fark var inanın ben de çok hakim değilim. Ama galiba GLX'lerde park sensörü ve jant farkı var. Buradan gördüğüm kadarıyla. Ama gerçekten bunun torkunu inanılmaz seviyorum. Acaba yazılımlı hali nasıl gidiyordur bir merak konusu. Yani bana mısın demiyor, resmen sarıyor. Yani kalkışta falan Golf'leri, Leon'lar falan bir tık üzer gibi ya. Bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Niyeyse. Çünkü torku gerçekten çok yüksek. Kaç olduğunu bilmiyorum ama Golf ve Leon'lardan yüksek olduğunu biliyorum sadece. Gerçekten akıyor. Ve genelde 2000'den sonra geliyor.
Güç. 2000'den sonra gerçekten zaten 2000'den 3000'e tık diye atıyor araba kendini. Devre aralığı olarak. Seviyorum o yüzden bunu. Ama işte dedemin gözlerde sıkıntı vesaire olduğu için mesela ön camlarda cam filmi yok bunda. İçerisi aynı akvaryum gibi. Arka camlarda ve bagaj kapağının en arka camda da var yani yan camlarla beraber. Bunda da şeyi vesaireyi göremiyorsunuz. Motor sıcaklığını vesaire göstermiyor. Sadece ne var? Ortalama hız, trip var. Ortalama yakıtı görebiliyorsunuz. Bir de kalan yakıtta gidilebilecek mesafeyi gösteriyor. O kadar. Şu an deponun %75'i dolu yani. En full'ün bir altındaki çizgide tam olarak 512 kilometre gider diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yani bende olsa 512 kilometre gitmez muhtemelen. Ama dedemdeyken gidebilir. Belli olmaz. Ona bir şey diyemiyorum. Bu arada bu araç 222.000 kilometrede. Gayet güzel akıp gidiyor. Ama harbiden bunu bir Stage 1 bile olsa bir yazılımla düşünemiyorum. Yani gerçekten o zaman muhtemelen tutunmayacaktır da. İyi bir lastik de olsa özellikle Adana'nın asfaltında ben tutunacağını zannetmiyorum. Çünkü Adana'nın asfaltı gerçekten çok fazla tozlu ve çok fazla nasıl desem kaypak bir asfaltı var. Yol tutuş sıfır. Yani diğer şehirlere gidince bunu zaten fark ediyorsunuz. Özellikle mesela ben Nevşehir'e gittiğimde bunu fark etmiştim. Oranın asfaltı gerçekten tutuyor. Ankara asfaltı da tutuyor. Ama Adana asfaltı gerçekten çok kalitesiz bir asfalt. Burada EDS var. O yüzden 60'la gidiyorum. Yarın öbür gün dedeme ceza kondurmasınlar. Gerçi buradaki EDS'ler çalışıp çalışmadığı gerçekten büyük bir muamma. Çünkü kimisi diyor çalışıyor, kimisi diyor çalışmıyor. Polis okulunda staj yapan bir arkadaşım vardı. O gelmiş buraya staj için. O diyor ki çalışmıyor EDS'ler diyor. Kafanıza göre diyor basabilirsiniz diyor. Hiç diyor şey yapmayın. 60 diye diyor ayağınızı gazdan çekmeyin dedi ama ben yine de bir güvenemedim. Neticede zaten emanet bir araba. En sevmediğim şey de emanet arabayı kullanmak zaten. Daha önce başıma bununla alakalı bir sıkıntı geldi. O günden sonra yani başkasının arabasını mümkün mertebe kullanmamaya çalışıyorum. O birazcık sıkıntılı bir durum gerçekten. Yani hani siz mahcup oluyorsunuz, karşınızdaki kişi sıkıntıya giriyor.
Aracı ustaya bırakıyorsun vesaire. Gerçekten sıkıntı. Bu arada bundan indikten sonra Corolla gerçekten çok sessiz geliyor. O benzinli motor inanılmaz derecede sessizlik ortamı sağlıyormuş yani. Dizelden indikten sonra. Ve bu gerçekten bir kamyonet gibi hissettiriyor. O kadar yerden yüksektesiniz ki. Yani Corolla'da mesela herhangi bir alçaltma vesaire yay bir şey bulunmuyor. Basık değil yani. Corolla'ya bindiğim zaman bundan inip de sanki yerde gidiyormuşsun hissi veriyor yani. Bir de basık bir arabaya binseniz muhtemelen sürünüyormuşsun hissine girer iyice ya. Bana öyle geliyor yani. Bu arada ben Courier'ı da kullandım. Courier da gerçekten bana kalırsa yeni nesil olarak 10 numara bir ticari olabilir. Gerçi artık eskidi ama ben kullandığımda 2018 yılında falan kullanmıştım ben onu. Gayet iyiydi. Evet, burada mesela en sevmediğim olay. Işıkta kaldık. Bu arkadaşta bir müzik sesi vesaire duyamazsınız. Çünkü zaten radyosu var. O da doğru düzgün çekmiyor. Bir de telife girebilir. Ben normalde Corolla'dayken no copyright müziklerden açıyordum. Sırf arkada birazcık ses olsun, ben sessizliğin içinde kalmayalım diye. Ama bunda maalesef açamıyorum. Zaten bu videoyu da bir bakarım. Duruma göre yayınlarım ya da yayınlamam. Kamera açısını falan ayarladım aslında ama şu an nasıl çekiyordur tam bir fikrim yok. En son düzgündü. Ay. Berk 100. yılda oturduğu için aramızda birazcık mesafe var. Adana'da merkezi ilçeler arasında kadar birbirine yakın da olsa. Yani diğer şehirlere göre konuşamadım. Diğer şehirlere göre gerçi yine birbirine yakın. Yani arabayla ortalama 15-20 dakika falan sürüyor. Buradan şöyle bir yapıştıralım. <laughs> Yani direkt yani muhtemelen dışarıdan kafa kaldırıyor falan olması lazım. Yani şöyle birazcık önünün havaya doğru kalktığını düşünüyorum ben ya. Çünkü öne doğru bir atılıyor ve kesinlikle şey düşüyor. Bunda bir ESP sistemi vesaire olmadığı için muhtemelen. Çünkü herhangi bir ağır şey ışığı falan görmüyorum ben. Direkt ben patinajı ata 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 tutunmaya çalışıyor.
Yani bunda el frenini çekip şöyle bir de bir yapıştırırsanız muhtemelen sağlam bir lastik yakarsınız gibi duruyor. Lastiklerin durumunu da inanın ben de bilmiyorum ama çok iyi olduğunu da zannetmiyorum. Dedem gerçi her lastik değişiminde sıfır lastik alıyor ama bunlar da belki bayağı yıpranmış da olabilir. En azından ben öyle düşünüyorum. Neden önümüze atlıyorsun ki? Zaten öndeki adam dönüp gidecekmiş. Yani beni neden darlıyorsun? Araba kullanmayı gerçekten çoğu kişi bilmiyor. Bu arada konfor sinyali var. Bunu da gerçi ben açtım. Bu bir gün içinde oturup kurcalarken baktım konfor sinyali var. Gizli özellik adı altında. <laughs> Kurcalarken açtım. Bence gayet güzel mesela. Corolla'da da olmasını isterdim. Seviyorum böyle ufak tefek şeyler gerçekten benim için önemli. Arabayı sevdiren şeyler olabiliyor. Ben bir belki arayayım. Hazırlansın o da. Hazırlan hadi, gelmek üzereyim. Tamam, ruh sağlığının oradayım ben. Tamam hadi. Hadi ya, kapat ya. Biz bununla da böyle anlaşıyoruz. Bu arkadaşlar. Burası metronun son durağı bu arada. Ruh sağlığına geliyor. Çok ülkenin güncel şartları altında çok makul bir noktaya geliyor. Zaten hiçbir yere gittiği yok yani metronun. Herhangi bir merkezi noktaya. Çok alakasız yerler arasında gidip geliyor. Zaten diğer şehirler oranla metronun kullanım oranının en düşük olduğu şehir Adana olabilir. Normalde metronun tanımında zaten yerin altından giden raylı sistem diye vesaire bir tarzı bir açıklaması var. Ama bizim şehrimizde %65'lik 70'lik kısmında yerin üzerinden gidiyor metro. Yeşili yakalayamadık. Burası da Kabasakal Mezarlığı'na doğru gidiyor. Sol tarafımızda 100. yıl. Ay. Adana'da ışıkların bu arada hemen hemen çoğunda süre yazıyor. Bazılarında yazmayabiliyor gerçi ama ana merkezi kavşakların çoğundakinde süre yazıyor, saniyeler.
İkinci vites ve üçüncü vites inanılmaz keyifli. Yani böyle tork olduğu zaman insan gerçekten sürekli bir basma isteği geliyor. Burada birisi çok sağlam bir fren yapmış. Lastikleri bırakmış yani buraya. Önde bir Fuat abi yanıyor. Kara dumanlı bir L200 gidiyor. Şu Egea'dan sonra biz de geçelim. Neyse, bu videodan böyle olsun şimdilik. Belki sobayı koyduğumuzda falan da ben bir iki görüntü daha alırsam onları da eklerim zaten araya. Haydi görüşürüz. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. O Connect'te bu Connect. Burada da dün yıkadığımız Civic var. Berk'in. Connect bu şekilde. Tam bir köy steak. Eldivenler. Her yer çamur. Örtüler olmazsa olmaz. Bunlar koltuk kılıfları. Bunun arkasına yükleyeceğiz bakalım.